Merhaba arkadaşlar. Şimdi son 5 kurslarımızı listelemek için dashboard alanında bir yer yapalım. Şimdi burası son 5 kursumuzu listelesin. Aynı son mesajlarda yaptığımız gibi Entity özgü bir metot yazarak bu 5 kursu listeleyelim. Visual Studio kısmına geçelim. Visual Studio kısmında öncelikle yapmamız gereken Data Access Layer katmanı içerisinde yer alan Entity Framework'e geliyoruz. Entity Framework'te çalışmamız gerektiren tablonun adı kurs tablosu. Kurs tablosunu EF kurslar olarak daha önce tanımlamıştık. EF kursa dala geliyoruz ve Entity'ye özgü metodumuzu yazıyoruz. Metodumuzun ismini getLast5Course olarak belirledik. Context üzerinden bir context nesnesi ürettik. Daha sonra son 5 kursu listelemek için kullanacağımız komut order by descending'ti. ID'lerine göre listeleme yapacağımız için x öyle ki kurs ID'yi seçtik. 5 tane kurs seçmek için tek 5 yaptık ve listelemek için de toList'i kullandık. Bunların hepsini çıkan sonuca göre bir value değişkenine atadık. Sonra da value değişkenini return ettik. Şimdi diğer taraflarda da bunu çağırma işlemini gerçekleştirelim. Data Access Layer katmanı içerisinde bulunan interface'imiz Abstract klasöründe yer alıyordu. İsmi, kursun interface'inin ismi iCourseDal'dı. iCourseDal'a gidelim. iCourseDal'da oluşturduğumuz metodu çağıralım. Yine yukarıda yaptığımızın benzeri bir işlem. List courses diyoruz. Sınıfımızın ismini yazıyoruz ve metodumuzun ismini. Metodumuz ismi getLast5Course'tu. Data Access Layer katmanındaki işlemler bu kadar. Şimdi Business Layer katmanına geçelim. Business Layer katmanında öncelikle interface'inden başlayalım. Abstract klasöründe bulunan kursun interface'i iCourse Service'ti. iCourse Service'e gidiyoruz. Yine benzeri bir işlem yapıyoruz. Kullanacağımız sınıfın ismi kurstu. Kursu kullandık. Metodumuzun ismi getLast5Course'tu. Başına T ekliyoruz ki iki katmandaki birbiriyle karışmasın. Yani Business Layer ile Data Access Layer katmanı içerisindekiler birbiriyle karışmasın diye T harfinin başına ekledik. Şimdi Concrete klasörünün üzerinde bulunan sınıfımız neydi? Kursa ait olan sınıfımız Course Manager'dı. Oraya gidelim. Course Manager'da implement etmemiz lazım. Çünkü Entity özgü metot yazdık. iCourse Service'i CTRL noktaya tıklayarak implement işlemini gerçekleştirelim. Kendisi default yapıyı oluşturacak. İçerisinde düzenlemeye gidelim. Void kullanılmadığı için öncelikle return etmemiz lazım. Kullanacağımız nesne alt kurs aldı. Metodumuzun ismi ise getLast5Course'tu. Bu şekilde burada da işlemimizi gerçekleştirmiş olduk.
Şimdi Business Layer katmanındaki işlemlerimiz de bitti. Sıra UI katmanı, yani Presentation Layer katmanında. Presentation Layer katmanında View Components yapısı kullanacağız. View Components'e geliyoruz. Buradan Dashboard'a gelip önce bir sınıf oluşturuyoruz. Dashboard'un üzerine tıklıyoruz. Add diyoruz. Class seçeneğini seçiyoruz. Ve sınıfımıza bir isim veriyoruz. Sınıfımızın ismi alt tire dashboard last five course partial olarak belirleyelim. Şimdi yapımız dinamik bir yapıya sahip olacağı için burada düzenlemelerimizi gerçekleştirelim. Öncelikle View Components'ten miras alması gerekiyor. View Components yazdıktan sonra ctrl noktaya tıklayarak ilgili namespace alanını belirleyelim. Daha sonra invoke, yani çağırma işlemi için, çağırma metodu için IViewComponentResult'u kullanalım. İçerisinde yer alan kodlarımı oluşturmam için burada kurs servisi kullanmam lazım. Bir nesne üretmem lazım. Bunu da iCourse servis üzerinden yapacağız. Business Layer katmanında yer alan arayüzümü kullanacağım. Private read diyoruz. Ctrl noktaya tıklıyoruz. iCourse servis yazıp ilgili namespace alanını belirliyoruz. Daha sonra da nesnemizin ismini belirliyoruz. Alt kurs servis olarak. Şimdi class kısmına gelip ctrl noktaya tıklayarak yapıcı metodumuzu oluşturalım. Buradan Constructor'ı seçiyoruz. Kendisi default olarak yapıcı metodumuzu oluşturdu. Şimdi invoke'un içerisini doldurabiliriz. Business Layer katmanında tget last 5 course olarak metodumuzu adlandırmıştık. Yeni oluşturduğumuz nesne kurs servisti, alt kurs servisti. Bunu bir values değişkenine aktardık. Ekranda görünmesi için de return ettik. Şimdi invoke üzerinden view üretemiyorduk. View Components yapısı kullandığımız için. View Components yapısında view üretmek için yine aynı katmanda, Presentation Layer katmanında Views'e geliyoruz. Buradan Shared'e gidiyoruz ve Components'e geliyoruz. Components'in üzerinden Add deyip önce bir klasör oluşturmamız lazım. New Folder seçeneğini seçiyoruz. Oluşturduğumuz klasör ismiyle buradaki sınıfımız aynı olmak zorunda. Sınıfımızın ismi neydi? Alt dashboard last five course partial'dı. Klasörümüzün ismini bu şekilde oluşturduk. Şimdi içerisinden view üretebiliriz. Add view diyoruz. İkinci seçenek olan Razor View'i seçiyoruz. Add diyoruz. Ve buradaki view yazısını default olarak değiştiriyoruz. Yine tabii ki partial'ın işaretli olması gerekiyor. Şimdi default'umuzun içerisinde yer alan bu kodlarımızı dashboard'un index kısmından aldık. Dashboard'a bir gidelim. Yine aynı katmandayız. Presentation Layer katmanı içerisinde yer alan Controllers'ta bulunan Dashboard Controller'a gidiyoruz. Index kısmından Go to View diyoruz.
Ve burada son kalan kısımdı zaten. Orayı seçip CTRL X ile kesip default alanımıza yerleştirelim. Default'umuzu açalım. CTRL V ile burada yapıştıralım. Şimdi yapmamız gereken burayı dinamikleştirmek. Dinamikleştirmek işlemi için kullanacağım öncelikle tabloyu belirlemem lazım. Modelle bunu belirleyelim. Kurs tablosunu kullandık. Burada Türkçeleştirdik. Son 5 kurs ve tümünü gör şeklinde Türkçeleştirme işlemlerini gerçekleştirdik. Burada da ekle dedik butonumuzun ismine. Ve artık for each döngüsünü kullanabiliriz. Sadece title'ına ihtiyacımız var. Onun için for each döngüsünü kullandıktan sonra buraya sadece item title yazdığımız zaman kursumuzun ismi gelecek. Ve burada şu kısmı da kurs ekle olarak Türkçeleştirelim. Şimdi index kısmına geri dönelim. Dashboard'un index kısmında çağırma işlemini gerçekleştirelim. Aslında invoke asynchronous ile yapıyorduk. Yine yukarıdakine benzer bir işlem yapıyoruz. Sadece sınıfımızın ismini değiştiriyoruz iç kısımda. Dashboard last 5 kurs partial olarak burayı düzenledik. Şimdi daha önce startup kısmından çalıştırmıştık bunu. Startup kısmından kursu çağırmıştık. Yine bir bakalım kontrol amaçlı. Presentation Layer katmanında yer alan startup'a geliyoruz. Burada kontrol ediyoruz. Evet, daha önce kursun interface'ini, sınıfını katmanlara göre add spotlamıştık. Şimdi devam edelim. Index kısmından projemizi ayağa kaldırabiliriz. Dashboard'un index kısmından projemizi ayağa kaldıralım. CTRL Shift W yaparak projemizi çalıştıralım. Ve karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Son basamak olarak da sidebar kısmında dashboard'u aktif hale getirelim. Çünkü dashboard işlemi artık bitmiştir. Visual Studio kısmına geliyoruz. Admin Layout'a gitmemiz lazım. Views'in içerisinde yer alan, yine Presentation Layer katmanı içerisinde Views'te bulunan Admin Layout'a geliyoruz. Buradan Partial Sidebar'ı buluyoruz. Partial Sidebar'a tıklayıp dashboard alanı için yönlendirme işlemini gerçekleştirelim. Slash dashboard slash index olarak burayı düzenleyelim. Tekrar index kısmından projemizi ayağa kaldıralım. CTRL Shift W ile. Şimdi dashboard'a bastığımız zaman dashboard alanı gelecek.